Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere saplı gonca gül yaptım. Bunun yapımını sizlerle beraber paylaşmak istedim. Haydi gelin beraber videosunu izleyelim arkadaşlar. Bütün parçalarını önceden tek tek hazırladım. Malzemelerim için vazomun altını süslemek için deniz kabukları hazırladım biraz. Daha sonra bir tane de orijinal yaptım ki ne yapacağımı görün diye. Gülün altına doldurmak için silikonu hazırladım. Çubuklarımızı hazırladım, saplarımızı, yapraklarını hazırladım. Gülümüzü hazırladım. Şimdi hepsini bütünleştireceğim. Önce tabii ki sunum için vazomuzun altına topladığım deniz kabuklarını yerleştirelim. Daha sonra önceden hazırladığım tek parça gülümüzü de içine koyalım. Şimdi diğer güllerimizi yapıp vazomuzun içine dolduralım. Umarım videomdan memnun kalırsınız. Merak ettikleriniz olursa yorumlarda sorarsanız elimden geldiğince detaylı cevaplamaya çalışırım. Beğeni yorumlarınızı da eksik etmezseniz çok çok memnun olurum arkadaşlar. Çünkü gerçekten büyük emek vererek hazırlıyorum. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı çok görmeyin.
Arkadaşlar sapın ya da gülün yapraklarını nasıl yaptığımı merak ediyorsanız elimden geldiğince anlatmaya çalışayım biraz. Sapımız için çöp şiş kullandım. Çöp şişin etrafını yeşil ip ile dolayarak ördüm. Daha sonra yaprak yapımı zaten YouTube'da var. Arayarak bulabilirsiniz. Yaprak yaptım. Daha sonra da amigurumi örer gibi gülümüzün altını hazırladım. Daha sonra da gül yapımı için karanfil yapım videoları var. Oradan da karanfilimizi yaptım. Daha sonra sapımızı önceden hazırladım gördüğünüz gibi. Daha sonra karanfili sapın içine geçirdim. Daha sonra da amigurumi örer gibi hazırladığım altın içine de silikonlarımızı doldurdum. Önce tabii ki dikiyorum, sabitliyorum. Sabitledikten sonra içine de silikon yani elyafı dolduruyorum. Elyafı doldurduktan sonra da önceden ördüğüm o karanfil gül yapımı var ya, onu da silikonu doldurduktan sonra dikerek birleştiriyorum. Silikon görünmüyor ama gülümüz kabarık, puf puf, geniş, hacimli, gösterişli bir gül haline geliyor. Ve gördüğünüz gibi vazoda da gerçekten çok ama çok şık duruyor. Videomuz bittikten sonra videonun devamında fotoğraflar, ünitede nasıl durduğu, odamda nasıl durduğu, vazonun içinde nasıl durduğu detaylı fotoğraflarla da pozlar verdik. Onları da izleyeceksiniz. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Evet, yapımı bitti. Üniteme koydum. Ünitede yerimizi aldık. Ünitemde duruşu bu şekilde gördüğünüz gibi gayet aksesuarların içinde gayet güzel şık duruyor. Tek tek incelersek de bu şekildeler arkadaşlar. Gayet boyu büyük, uzun oluyor. Gösterişli, sanki canlı gül gibi şekli gayet şık duruyor. Vazoda da yine bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup desteklerinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Hoşça kalın.